Birçok motosiklet sürücüsü A2 ehliyete sahip. Özellikle A sınıfı ehliyete yaşı yetmeyen gençler A2 ehliyeti aldıklarında bu sınıfta hangi motosikletlere binebileceklerini araştırıyorlar. A2 sınıfının sınırları da bazen de karıştırılıyor, haklısınız. Şimdi gelin hep beraber kafadaki soru işaretlerini yok edelim ve de A2 sınıfının en güçlü motosikletlerini sıraladığımız listeye hep beraber bir bakalım. O zaman ben Onur Çakı ve Nekipedia gazlıyor. A2 sınıfı ehliyet için ufak bir arama yaptığınızda karşınıza bir sürü sürücü kursunun açıklama sayfaları düşüyor. Ve de çoğunda da detaylı bir bilgi bulmak neredeyse imkansız. Genelde A2 ehliyet için 18 yaş şartı, 35 kW'a yani 47 beygire kadar olan motosikletleri kullanabileceğiniz yazar. Şimdi bunlarda bir yanlışlık yok. Kafaları karıştıran konu kimisinde 500 cc, kimisinde de 600 cc'ye kadar hacimde motosikletleri kullanabilirsiniz demeleri. Yani kafaya göre yazmışlar. A2 sınıfında aslında bir hacim sınırlaması yok. Eğer 47 beygir güce sahipse 1000 cc motosiklette, 400 cc motosiklette kullanabilirsiniz. Ha bu arada piyasada 1000 cc A2 ehliyete uygun motosiklet yok ama 600 cc'nin üzerinde motosikletler var. Bir başka sınırlama ise motosiklet güç ağırlık oranı. Bu oran 0.2'yi geçmemeli. Yani kilowatt bölü ağırlık. Mesela 35 kilowatt sınırında ama 175 kilo olan bir motosiklet için bu oran 0.2 çıkıyor ve kullanabiliyorsunuz. Bu kısım biraz muğlak. Çünkü çoğu ruhsatta güç ve ağırlık oranı düzgün doldurulmuyor. Ve de firmalar ıslak ağırlıkla falan bu işi hallediyorlar. Yine de motosiklet satın alırken ruhsatta yazan değerlerin doğru olduğuna emin olun. Sonradan başınız boşu boşuna ağrımasın. Şimdi gelelim bu sınıfta son model sıfır olarak alabileceğiniz en güçlü motorlara. A2 sınıfının güç ağırlık oranında en iyi modellerinden biri KTM RC 390. Sportif, kıvrak bir canavar. 373 cc tek silindirli motora sahip olan bu model 44 beygir güç ve 35 Nm tork vaat ediyor. ABS tabii ki var ve önde 320 mm disk 4 pistonlu kaliperlerle donatılmış. Farlar LED falan. Tek silindir biraz titreştirse de alet güzel. Kampanyalı fiyatı şu sıralar 340.000 TL.
Çinli CF Moto'nun iddialı spor motosikleti 450 SR 10.000 devirde 46 beygir güç üreten çift silindirli sıvı soğutmalı bir blokla geliyor. Önde 320 mm çapında disk Brembo 4 pistonlu kaliperlerle geliyor. ABS, LED farlar, TFT LCD gösterge, 6 vitesli şanzımanla 301.000 lira bir fiyat biçilmiş. Triumph son dönemde model skalasını genişletme çalışmalarına ağırlık vermeye başlamıştı. Son çıkan modellerden biri de Speed 400 oldu. A2 sınıfında çok şık bir naked. Tek silindirli 398 cc sıvı soğutmalı bir motorla gelen model 40 beygir güç ve 37 Nm tork verebiliyor. ABS standart. Önde 300 mm disk ve 4 pistonlu radyal kaliperler var. Analog hız göstergesine ve dijital bir takometreye sahip. Speed 400'ün bir de kardeşi Scrambler var, ona da göz atabilirsiniz. Speed 400'ün fiyatı 330.000, Scrambler'ın ise 350.000 TL. KTM RC 390'ın kuzeni Husqvarna 401 Svartpilen. Tasarımıyla kendine baktıran çok karizmatik bir motosiklet. O da kuzeniyle aynı motor bloğunu paylaşıyor ve 45 beygir güç verebiliyor. LED farlar, ABS ve WP Apex süspansiyonla donatılmış. Farklılık arayanlara uygun bir model, fiyatı ise 347.000 TL. Eski İtalyan, yeni Çinli Benelli A2 sınıfında iddialı iki modele sahip. Ducati Diavel'i andıran yapısıyla 502C modeli çift silindirli 500 cc sıvı soğutmalı blokla geliyor. 8500 devirde 47 beygir güç ve 5000 devirde 45 Nm tork verebiliyor ki bu gerçekten iyi bir değer. ABS standart, önde ve arkada 4 pistonlu kaliperler var. LED farları da artık saymaya gerek yok bile. 350 bin lirada fiyata sahip. Eğer adventure bir model arıyorsanız aynı motor bloğunu paylaştığı TRK 502 modeline de göz atabilirsiniz. Kawasaki Eliminator 500'ü atlamak olmaz. A2 sınıfında Kawasaki kalitesinde canavar gibi bir motosiklet. Çift silindirli 451 cc blokla gelen model 45 beygir güç verebiliyor. Alçak seleye sahip model, ABS'li ön ve arka frenler, dijital gösterge çok da güzel görünüyor namussuz. Fiyatı da 368 bin lira. Kawasaki'de bir de Ninja 500 modeli var ama fiyat bilgisi olmadığından ona yer vermedik.
Hintli Bajaj'ın hem fiyatıyla hem de donanımıyla göz doldurduğu model Dominar D400. 223 bin lira fiyatıyla birçok şey vaat ediyor. Tek silindirli 370 cc su soğutmalı blokla gelen model 40 beygir güç ve 35 Nm tork verebiliyor. Ön ve arkada ABS, ters teleskopik ön çatal, LED far, dijital gösterge, 6 vitesli kaydırmalı şanzımana sahip fiyat performans açısından en başarılı modellerden biri. Aprilia bu sene A2 sınıfına çok iddialı bir modelle geldi. Fuarda da görme imkanı bulduğumuz RS 457 A2 sınıfının en göz dolduran modellerinden biri. Çift silindirli 457 cc sıvı soğutmalı blokla gelen model 47 beygir güç ve 43 Nm tork vaat ediyor. Bu sınıftaki elektronik olarak en dolu olan model de RS 457. Sürüş modu ve 3 seviyeye sahip çekiş kontrolüyle geliyor. Ön frende 320 mm disk ve 4 pistonlu ByBre kaliperlere yer verilmiş. ABS, 5 inç TFT LCD ekran, LED farlar, ön yük ayarı yapılabilen ön ve arka amortisörlere sahip. Fiyatı da 359.000 TL olarak açıklandı. Bu sınıfta Yamaha R25'e yer vermezsek ayıp olur. Biliyorsunuz R25 deler. 250 cc çift silindirli sıvı soğutmalı blokla 36 beygir güç verebilen bu canavar KYB amortisörlere, dijital göstergeye sahip. Liste fiyatı da 272.000 TL ama tabi bulabilirsiniz. Listenin sonunda yeni gelen Royal Enfield modellerini de eklemeden geçmeyelim. Cafe Racer tarzı çok yakışıklı Continental GT modeli bu listedeki en hacimli motora sahip model. Hava soğutmalı, çift silindirli 648 cc motor bloğu 47 beygir güç ve 52 Nm tork verebiliyor. Önde ve arkada ABS disk frenler, 6 vitesli şanzıman ayrıca led farlarla donatılmış. Türkiye fiyatı da hiç fena değil. Modeline göre 334.000 lirayla 364.000 lira arasında değişiyor. Ayrıca Interceptor 650, Super Meteor 650 modellerine de bir göz atın derim. Onların da fiyatları bu civarda ve A2 sınıfında. Evet, en güçlü modelleri sıralamaya çalıştık. Tabii ki gözden kaçırdığımız varsa da lütfen yorumları yeşillendirin. Bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın, güvenli sürün. Yollarda da görüşelim dostlar. Böyle çatır çatır açalım gazları. Bye.